Herkese selamlar arkadaşlar. Gürkan Hoca ben. Bu videomuzda sizinle çok değişkenli fonksiyonlarda limit ve sürekliliğe başlayacağız. Limits and continuity. Hemen bakalım. Şimdi hocam bu limit nereden çıktı? Eskiyi bir hatırlayalım gelin. Elimizde bizim eskiden nasıl fonksiyonlar oluyordu? İçerisinde sadece tek bir değişkeni olan, yani ben bu fonksiyonu bir grafik halinde düşünürsem bir curve veren fonksiyon vardı değil mi eskiden benim elimde? Ve bu fonksiyonda diyelim ki x 2'ye yaklaşırken bir limit bulmaya çalışıyordum. Şimdi bu çok da zor bir şey değildi değil mi? Fonksiyonda x'ler 2'ye yaklaşırken y'ler nereye yaklaşıyor diye bakıyorduk. Yani aslında amacımız neydi burada? X'i yavaş yavaş 2'ye yaklaştırıyoruz. Sonra diyoruz ki y nereye yaklaşıyor acaba? Çünkü y neydi? Y bizim fonksiyonumuzdu değil mi? Fx'ti. Yani bunu aslında bu şekilde de yazabilirdim ben. Peki bunu nasıl kafamda canlandırıyordum? Şöyle düşünebilir miyim? Bu fonksiyonun bir grafiği var bakın benim elimde. Bu grafikte aslında x, y çiftleri var değil mi? Mesela 2'ye 4 var bakın burada ya da 1'e bir şey var. 3'e bir başka bir şey var. Şimdi kendimizi bu grafik üzerinde yürüyen minicik robot bir karınca gibi düşünün. Bunun üzerinde şöyle küçücük bir karınca. Gelin size bir karınca çizmeye çalışayım. Ama bu o kadar küçük ki noktasal bir karınca bu. Getiriyorsunuz buraya, bunun üzerine koyuyorsunuz. Şimdi bu karınca yürümeye başladı. Amaç ne olacak? X'i 2'ye yaklaştırmaya çalışacağım. Karıncanın önünde iki tane ihtimal var. X 2'ye yaklaşırken bu fonksiyonun üzerinde bu tarafa doğru yürüyebilir. Yani 2'den büyük taraftan başlar. Yavaş yavaş buraya doğru yaklaşır. Karıncayı da öyle bir karınca gibi düşünün ki bu robot bir karınca. Üzerinde böyle bir dijital göstergesi var. Bu dijital göstergede burada x'ler yazıyor, burada y'ler yazıyor olsun. Yani karınca burada yürüdükçe x'ler burada değişsin. Mesela 5, 4, 3 filan diye gitsin. Y'leri de okuyalım burada. Şimdi yavaş yavaş burada karınca bu noktaya yani 2'nin sağından yaklaştığında şuradaki değerleri nasıl görürüm x değerlerini? Mesela önce 3 ile başlar, sallıyorum 7 olsun bu. Ardından x'i biraz daha 2'ye yaklaştıralım. 2.9 olsun, bu diyelim ki 6'ya insin. Yavaş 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 2'ye yaklaşalım. Yani 2.1 gibi olsun. Burayı da yine sallayacağım. 4.1 olsun. Çünkü bakın burada yürüyor yavaş yavaş karıncamız. Tam 2 noktasına geldiğinde sağ taraftan hangi değeri okuruz y olarak? 4'ü okuruz değil mi? O halde sağ taraftan gelirken demek ki benim limitimin 4 olması bu şekilde kafamda canlandırabileceğim bir durum. Bunu nasıl yazarım? Limit x'ler 2'ye sağdan yaklaşırken fonksiyonumuz 4'e yaklaşıyor demektir. Peki karıncanın bir ihtimali daha var. Bu sefer diğer taraftan yürüyerek gelir değil mi? Çizebilecek miyim bakalım şöyle döndürerek. Bunu bir döndürebilseydim çok güzel olacaktı. Ha. Ya da silelim. Bir daha çizelim. Şurada minik karıncamız var böyle. Bu sefer fonksiyonumuzun burasından yürüyerek geliyor.
Yani yine karıncanın burada koordinatları sürekli takip ettiğini düşünün. Yavaş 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 yürüyerek geldi. Nereye yaklaşıyorum? 2'ye yaklaşıyorum. Yani karıncanın koordinat, x koordinatı yavaş yavaş 2'den küçük ama yavaş yavaş 2'ye yaklaşıyor. Mesela 1.7, 1.8, 1.9 gibi düşünün. Bu sefer de soldan yaklaşıyorum, değil mi? Peki sağdan ya da soldan yaklaşmam fark eder mi? Eninde sonunda buradaki y değeri 4'e yaklaşıyor, değil mi? Neden? Çünkü bu fonksiyon burada sürekli bir fonksiyon olarak çizilmiş. O halde bunu da mesela kırmızıyla gösterelim. Limit x bu sefer 2'ye sağdan yaklaşıyor fx. Yine 4 deriz değil mi buna? O halde iki boyutlu, yani elimizde bir curve varsa böyle y eşittir fx şeklinde ben o curve'i ifade edebiliyorsam, bu curve'ün benim y eşittir fx şeklinde ifade edilebiliyorsa, bu curve'ün herhangi bir x noktasına yaklaşmak için iki tane ihtimalim var o halde. Yani ya 2'nin böyle sağından geleceğim, bu taraftan geleceğim. Buradan gelirken x'ler y'ler nereye gidiyor diye buradan y'leri takip edeceğim. Ya da 2'nin böyle sol tarafından geleceğim. Yani böyle 2'nin sol, bunları da şöyle yazalım değil mi? Burası 2'nin solu, burası da 2'nin sağı. O halde fonksiyon iki boyutlu, yani daha doğrusu y eşittir fx şeklinde bir curve ise bu. Yani içinde sadece tek bir değişken varsa limit almak istediğimde iki tane yol var bana verilen noktaya gidebilmek için. Peki fonksiyon ya bir plane ise ya da bir surface ise, yani içerisinde birden fazla değişkeni varsa, mesela şöyle olsun, z eşittir fx virgül y şeklinde tanımlanmış olsun. Uyduralım bir fonksiyon. X artı y eksi 3 mesela. Bu nasıl bir fonksiyon oldu şu anda? Multivariable oldu değil mi? Bakın içerisinde iki tane serbest değişken var. Bu x'i ve y'yi kafama göre seçebilirim. Bunlara göre ne olacak? Bir yükseklik bilgisi elde edeceğiz değil mi? Z bilgisi. Bu sefer karıncamız artık 3 boyutlu uzayda yürüyor. Ve biz eğer ki örneğin 2'ye 4 noktasına yaklaşmak istiyorsak, yani birileri bize şöyle bir soru sordu. Dedi ki x virgül y, yani noktamızın koordinatları 2,4 olsun diyor. Ve bu fonksiyonun nereye yaklaştığını bulmak istiyorum diyor. Bakın bu sefer biraz dikkatli olmam lazım. Bana verilen bu fonksiyon bir plane. Bunun bir plane olduğunu anladım. Ve bu plane böyle kısıtlı bir plane de değil. Sonsuz bir plane. Bakın burada çizilmiş bu. Aslında her yönde böyle sonsuza doğru uzayarak giden devasa sonu olmayan bir düzlem bu. Üzerinde de bir tane minik bir karıncamız var, yazık. Nereye gitmesini istiyoruz bu karıncanın? 2'ye 4 noktasına gitmesini istiyoruz. Yani x 2'ye gidecek, y de 4'e gidecek. Bu aslında düzlemde bir nokta belirtiyor değil mi? 2'ye 4 noktası. 2'ye 4 noktası nerede? Aslında burada. Ya da düzlemin üzerinde düşünecek olursak burada. Yani x gördüğümüz yere 2, y gördüğümüz yere 4 yazalım örneğin. Neyi verir burası bize? 2 artı 4 eksi 3, 3'ü verir değil mi? Yani 2,4,3 böyle bir nokta var. Şimdi karınca x2, y4 böyle bir noktaya yaklaşmaya çalışıyor. Ben bunu bakın şöyle de yazabilirim. X virgül y noktası aslında P'ye yaklaşsın diyelim. P dediğimizde nasıl bir point olsun? P noktası da 2'ye 4 olsun.
Artık bu karıncanın bu noktaya gelmek için sonsuz tane ihtimali var. İstediği gibi gider. Yani sonuçta burada böyle bir sayfa düzleminde amacı buraya ulaşmak. İster böyle gelir, ister böyle gelir. Yeter ki düzlemin üzerinde yürüyerek gelsin. Her yerden gelebilir. Hiç kimse kısıtlayamaz ki onu. O halde ister buradan böyle yürüyerek gelir. Hatta şöyle yürüme yolu gibi çizeyim. Ya böyle direkt gidebilir. Canı sıkılmıştır. Hemen ulaşmak ister. Ya da düzlemin üzerinde böyle gezer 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 gezer. Sonra buraya gelir. Buradan böyle gelir. Yani istediği bütün yolları izleyerek 2'ye 4'e gelir. Yani eninde sonunda 2,4'e gelsin de nasıl gelirse gelsin. İşte limiti nasıl tanımlıyoruz? Bir önceki konumuzda ne yapıyorduk? Diyorduk ki iki boyutlu bir, yani fx eşittir bir curve olan bir denklem varsa elimde, y eşittir fx şeklinde verilmiş bir curve varsa limitin varlığından bahsedebilmek için ne diyorduk? Diyorduk ki soldan limit sağdan limite eşit olacak diyorduk. Yani x 2'ye sağdan yaklaşırken f eşit olmalı ki limit x 2'ye soldan yaklaşırken f olsun. Ancak ve ancak o zaman limit şudur diyebiliyorduk. Mesela burada limit 4 diyebildik değil mi? Peki bunu nasıl yapacağım 3 boyutlu uzayda? Demek ki nereden gidersem gideyim eninde sonunda bulacağım z bilgisi, yani yükseklik bilgisi, yani fonksiyonun değeri hep aynı olmalı. O halde hangi yolu alırsak alalım, kendimizi bir karınca gibi düşündük. Bu sefer karıncamız, robot karıncamız 3 tane şey gösteriyor değil mi? Bu neydi? X, Y, Z, yani bulunduğu noktanın koordinatlarını gösterebilen bir karınca bu. X'i 2'ye yaklaştırıyorum. X'i 2'ye yaklaştırıyorum. Y'yi 4'e yaklaştırıyorum. Z'nin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. Aslında bu limiti böyle ifade edebilirim ben bu şekilde. Hangi yoldan gidersem gideyim eninde sonunda aynı değeri bulmam gerekiyor. Eğer ki öyleyse o zaman limitin varlığından bahsedebiliriz. Peki bunu nasıl buluruz? Fonksiyon eğer hiç problemli bir fonksiyon değilse, yani ne olabilir? Bir polinom olabilir. Tanımsız olan hiçbir bölgesi olmayabilir. O zaman ne olacak ki? X gördüğüm yere bunu, Y gördüğüm yere bunu yazarım. Bakarım fonksiyonda herhangi bir problem var mı? Yoksa zaten her yerde sürekli bir fonksiyon olacağı için derim ki bu karınca nereye gidecek? Mesela bu örnekte nereye gidecek? Limit x 2 virgül x virgül y. Çünkü bu bir artık pair oldu değil mi? Yani bir nokta koordinatlarını gösteren bir çift oldu. X artı y eksi 3'e yaklaşacak. Yani eninde sonunda nereye gider? 2 artı 4 eksi 3, 3'e gider. Hangi yoldan gittiğinin bir önemi var mı sizce? Bir düşünün. Burada böyle eğik bir yokuştasınız mesela. Yokuşta bir noktaya nereden giderseniz gidin hep eninde sonunda aynı yere ulaşırsınız değil mi? O halde gittiğimiz yolun bir önemi olmaması gerekiyor. Demek ki böyle multivariable bir function'ın, yani çok değişkenli bir fonksiyonun limitinin varlığından bahsedebilmek için hangi yoldan gidersek gidelim Bu noktaya hep aynı şekilde ulaşmamız ve eninde sonunda aynı değeri bulmamız gerekiyor. Peki bu nasıl böyle olmayabilirdi ki aklınıza geliyor. Hocam ne olacak ki bu? Ya eninde sonunda hep aynı yere gelir miyiz? Gelmeyebiliriz, değil mi? Öyle bir düzlem düşünün ki mesela şöyle bir golf sahası gibi düşünün. Bir anda mesela içerisinde bir çukur var böyle. Yani bir yerde bir anda bir tümseye yaslıyorsunuz. Böyle gelip bir anda zıplayarak çıkmanız gerekiyor. Yani fonksiyonun süreksiz olduğu yerler olabilir. İleride göreceğiz, merak etmeyin. Ama burada anlamanız gereken şey artık elimizde bir plane ya da bir surface olduğu için bu plane ya da surface artık her yönde böyle sonsuza kadar uzadığı için ne yapıyorum? Herhangi bir noktasına ulaşmak için birçok yolu izleyebiliyorum. Bakın aynen burada olduğu gibi. 2,4 noktasına, bu düzlemin bu noktasına birçok yoldan gelebilirim artık. Yani curve için sadece iki yol vardı. Ya 2'nin sağında ya da solunda ya da bir noktanın sağı ya da solu. Ama burada artık sağ sol değil. Her yöne bakabiliyorsunuz. Her yönden gelebiliriz. Bir örnek bakalım. Mesela böyle bir limitten bahsetmiş. Diyor ki bu limitin olmadığını göster bize diyor. Şimdi bir limitin olmadığını göstermek bu konuda, bu chapter'da oldukça kolay olacak bakın. Limitin varlığını göstermek bir tık daha zor olacak ama yapacağız, merak etmeyin. Şimdi ilk aklımıza gelen şey, bakın ne oluyor? X virgül y, yani bizim nokta pair'imiz, yani biz hangi noktaya yaklaşıyoruz? 0'a 0'a yaklaşıyoruz. Hemen diyeceğim ki arkadaş nasıl yapıyordum normalde single variable'da? Öncelikle ilk olarak bunu getireceğim, fonksiyonda yerine yazacağım. Eğer ki hiçbir problem yoksa, her şey günlük güneşlikse o zaman derim ki zaten bu fonksiyon orada süreklidir. Bir problemi de yoktur. Ama öyle mi? Bu fonksiyona bir bakalım. Bu fonksiyon nasıl verilmiş bize? Z eşittir 2xy bölü x kare artı y kare şeklinde verilmiş. Bakın buradan bunun böyle olduğunu gördüm. Fonksiyonun şöyle olduğunu gördüm. Şimdi x sıfıra giderken y de sıfıra giderken bu fonksiyonun değeri nereye gider? Paydası sıfıra gider, değil mi? Payı nereye gider? Payı da sıfıra gider. Çünkü x yerine 0, y yerine 0 yazarsam bu durumda z aslında 0 bölü 0'a gider. O zaman ne yapıyoruz? Bilemiyoruz, değil mi? Bu kim bilir ne? Böyle bir durumda ne yapıyorduk? Arkadaş diyorduk bu bir belirsizlik. Ya böyle bir durumda biz hemen atlamıyoruz limit vardır ya da yoktur diye. Demek ki bir şeyler yapmamız gerekiyor. Peki gelin biz kendimizi yine karınca yerine koyalım. Bunları da sileyim. Hatta şu z dursun, z'yi silmeyeyim. Kendimizi karınca yerine koyduk. Amacımız x0 y0'a yaklaşmak. Şimdi kimse bizi engellemiyor. İstediğimiz gibi yürüyebiliriz. Bakın bu fonksiyonun, yani z fonksiyonunun grafiği de burada verilmiş. Bu bir surface. Böyle x0 0'a yaklaşırken absürt absürt şeyler yapıyor. Görüyor musunuz? Böyle garip garip tümsekleri var, çukurları var. Uzaklarda çok böyle problemli değil ama buralarda bayağı bir garip şeyler olmuş. Hatta ben size burada bunu zoom yaparak çizdim.
Yani ne yaptım? X 0 0'a yaklaşırken burayı tartışacağız birazdan, merak etmeyin. Şimdi öncelikle gelin şöyle yapalım. Bizim amacımız x virgül y, yani bu noktayı 0,0'a yaklaştırmak, değil mi? Neresi orası da origin. Şimdi ben origin'e bir karınca olarak istediğim her yerden yürüyebilirim. Kim beni engelleyecek ki? X ekseni üstünden yürümek istiyorum ben. Yani ne demek bu? On x-axis. X ekseni üzerinden yürüyorsam eğer, mesela şunu x ekseni gibi düşünelim, yeşilleri, sadece x koordinatlarım değişecek. Y'lerim hep sıfır kalacak, değil mi? X ekseni üzerinde bütün y'lerimiz sıfıra eşittir. Peki demek ki ben x ekseninin üzerine, hatta gelin bunu yeşil yapalım. Şöyle yapalım çünkü orada yeşil eksene tekabül etsin. Birazcık daha görsel olsun. X ekseni üzerinden 0 0'a yaklaşmak demek buradan böyle gitmek demek. Yani sadece x'lerimi değiştiriyorum ama y'lerim hep 0 kalıyor demek. O halde ne demek bu? X ekseni üzerinde y eşittir 0 ama x'ler 0'a yaklaşıyor demek. Bu durumda şunu getireyim, bu fonksiyonda yerine yazayım. Ne olur? Limit artık y'ler hep 0 ancak sadece x'ler 0'a yaklaşıyor. Ne oldu? Sanki single variable gibi oldu, değil mi? Yani şu yazdığım şeyi getireceğim, fonksiyonda yerine yazacağım. Ne olacak pay? 2 çarpı 0 çarpı x olacak. Aşağısı ne olacak? X kare artı x'leri de y'leri de 0 demiştik. X kare artı 0'ın karesi olacak. O halde payda y gördüğümüz yere 0 yazdık. Payda da y gördüğümüz yere 0 yazdık. Ancak x'ler hala değişken çünkü böyle yürüyerek gidiyoruz. Ne olur? Aşağıda bakın x kare var ama yukarıda direkt 0 ile çarpıyorum. Bu limitinin sonucunun ben 0 olduğunu direkt olarak biliyorum bakın. Neden? Çünkü bu limit yukarısı direkt olarak 0'a eşit olduğu için aşağısının 0'a yaklaşmasının bir önemi yok. Direkt 0'a verecek bana. Buradan nasıl bir yorum yaptım? X ekseni üzerinde yürürken demek ki fonksiyonum 0'a yaklaşıyor. O halde bunu buraya bir not edeyim. Diyeyim ki on x-axis bu limit 0'a yaklaşıyor arkadaş. Peki gelin bir de y ekseni üzerinden yürüyelim. Bunu böyle burada tutalım. Diyelim ki z'lerimiz burada 0'a yaklaşıyor. Y ekseni üzerinden nasıl yürüyeceğim? Bu sefer de bu kırmızı eksen üzerinden yürüdüğümüzü düşünün. Yani diyelim ki şöyle on y axis diyelim. Y ekseni üzerinde yürüyen bir karıncayı kafanızda canlandırın. Sadece y koordinatları değişir. X'leri hep 0 olur, değil mi? Yani bu sefer burada x'ler 0 olacak, y'ler 0'a yaklaşacak. Fonksiyonumuz ne olacak o zaman? Hemen yazalım yine. 2 çarpı x'ler 0 oldu. Ancak bu sefer y'ler 0'a yaklaşıyor. Bölü aşağıda 0'ın karesi artı y'nin karesi oldu. Limit sadece y'leri 0'a yaklaştırıyorum.
Yukarısı direkt sıfıra eşit bakın. Aşağıda küçücük bir sayı var hala. Bu durumda bu limit de sıfıra eşit oldu. O halde burada da z'nin ben sıfıra gittiğini gördüm. Hocam bunları sıfır bulduk. Limit sıfır mı diyeceğiz? Hayır. Çünkü iki tane yoldan gittiğinizde aynı şeyi buluyorsunuz ama öyle biri gelir de size der ki ya ben üçüncü bir yol buldum. O zaman limit başka bir şey çıktı. İşte orada patlar. Yani isterseniz 1 milyar tane yol bulun aynı yere gitsin. Bir tane yol bulup farklı bir yere gittiğini gösterebilirsem eğer limitin olmadığını söyleyeceğim. O halde gelin burada birazcık akıllılık yapalım. Diyelim ki bizim amacımız eninde sonunda x0 y0'a yaklaşmak bakın. Bu eksenden gidiyorum, bu eksenden gidiyorum. Böyle niye eksenler üzerinde yürüyorum ki? Mesela şöyle bir doğru olduğunu düşünün burada. Yani y eşittir x doğrusu olduğunu düşünün. Ben y eşittir x doğrusu üzerinde yürüyen bir karınca olsaydım, o zaman da yine orijine gelmeyecek miydim? Yani x'ler sıfıra yaklaşırken y'ler de sıfıra yaklaşacaktı ve aynı şekilde yaklaşacaktı. Yani y eşittir x doğrusu üzerinde yürüyecektim. O zaman gelin, bu arada bunu şöyle sileyim. Şuraya yazayım tekrar. On y-axis diyelim. Limit burada da sıfır çıktı bakın. Şimdi bunu sildim. Bu sefer y eşittir x üzerinde yürüyeceğim. Yani şöyle diyelim, along y equals x. Yani bir karıncayız, unutmayın. Burada bir y eşittir x doğrusu çizmişler. Bunun üzerinde yürüyerek orijine gelmeye çalışıyoruz. Ne yapacağım o halde? Şunu getireceğim, bu fonksiyonda yerine yazacağım ve limiti düşüneceğim. Diyeceğim ki limit, bunu da mavi yazayım gelin. Limit. Şimdi y eşittir x üzerinde yürüyorsam ben, y'lerle x'ler birbirinin aynısıdır. O yüzden y gördüğüm yere x yazarak artık bir tane değişkeni elimine edebilirim. Yani limit sanki sadece x sıfıra yaklaşıyor gibi olur. Yukarısı ne olur? 2 çarpı x çarpı y olacak ama y eşittir x olduğu için buraya bir x daha yazabilirim. Bölü x kare artı y kare yazacağım ama y eşittir x olduğu için burada x kare yazdım. Ne oldu bu limit? Limit x sıfıra yaklaşırken yukarısı 2x kare, aşağısı da 2x kare oldu. Sadeleşti, 1'i verdi bakın. Yani x'in sıfıra yaklaşmasının bir önemi yok. Bunlar sadeleştiği için bize sonuç 1'i verdi. Çok acayip. Yani y eşittir x ekseni üzerinde, yani y eşittir x doğrusu üzerinde yürüdüğümde limit bu sefer 1 çıktı. Bakın öyle bir durum oldu ki benim seçtiğim yola bağlı olarak farklı bir sayı buldum. Olamaz. Ne dedik? Hangi yoldan yürürsek yürüyelim sonuç aynı çıkmalıydı. Bakın burada bir contradiction, bir çelişki oluştu. O halde diyorum ki limit yok arkadaşım. Bunlar birbirinden farklı. Limit does not exist diyebilirim kısaca. Peki gelin bunu şu yukarıda zoom yaptığım görünümde bir inceleyelim birazcık. Hakikaten öyle mi bakın?
Bakın şurada böyle y eşittir x doğrusu var. Aynen böyle yukarıda görüyor musunuz bu? Ben bir karınca olarak buradaki x ekseni üzerinden yürüyerek gelseydim böyle. Buraya yaklaşsaydım bakın sıfıra yaklaşıyorum. Yani buradan yürüyerek geldim. Kendimi yormuyorum. Sıfıra yaklaştım. Bu eksen üzerinden yürüyerek geldim. Y ekseni üzerinden yine sıfıra yaklaştım. Ama şuradan yürümeye başladığımızı düşünelim. Burada sıfıra sıfıra yaklaşıyoruz. Bu sefer böyle yürüyeceğiz değil mi? Y eşittir x üzerinde yürüyoruz. Bakın geldim, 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 geldim. Koordinatlarım x ve y sıfır oldu. Ama bu sefer neredeyim? Kendimi nerede buldum? Z eşittir 1'de buluyorum. Görüyor musunuz? Tam x eşittir 0 ve y eşittir 0'da bir değeri yok bu fonksiyonun. Ama oraya çok yaklaştığımda bakın burada burası z eşittir 1'e gidiyor. Yani ben bu yol üzerinden yürüdüğümde y eşittir x üzerinden yürüdüğümde fonksiyonumun değerinin burada z eşittir 1'e gittiğini çok açıkça görebiliyorum bunu. Hocam bunu nasıl kafamızda canlandıracağız? Bunu bize vermeyecekler. Tabii ki canlandırmayacağız. Ama biz burada azıcık hinlik cinlik yapacağız. Diyeceğiz ki önce bir x ekseni üzerinden yürüyelim. Sonra y ekseni üzerinden yürüyelim. Sonra da sonuçta sıfıra sıfıra götürecek başka yollardan yürüyelim. Aklımıza gelmesi gereken şey ne olur mesela? Birincisi y eşittir x olur. Ama biri de der ki ya hocam ben y eşittir x üzerinden yürümeyeceğim. Y eşittir 3x üzerinden yürüyeceğim. Bu da beni x0 y0'a götürür. Çünkü x'ler sıfıra yaklaşırken burada da y'ler sıfıra yaklaşır. Peki bir de böyle bulalım limiti. Limit x'ler sıfıra yaklaşırken ne olur? 2 çarpı x çarpı y yani 3x bölü aşağısı x kare artı y kare yani 9x kare olur değil mi? Yukarısı ne oldu? 6x kare. Aşağısı ne oldu? 10x kare. Bakın sadeleştirdim 3 bölü 5 verdi. Allah Allah. Bu yoldan yürüdüğümde de bu sefer 3 bölü 5'e yaklaşıyormuşum. Yani bu nokta öyle garip bir nokta ki sizin yürüdüğünüz yola bakarak size başka bir yükseklik bilgisi veriyor. Çünkü orası sanki böyle uçurum gibi. Yürüdüğünüz yol önemli. Y eşittir 3x'ten ben 0 0'a yaklaştım. Bu yolu izleyerek 0,0'a yaklaştım. X virgül y noktasına. O zaman da fonksiyonumun değeri 3 bölü 5'e gitti. Olamaz dedik değil mi? Hangi yoldan yürüdüğümüzün önemi olmamalı. Her türlü aynı sonuca varmalıyız. Yani bir tane böyle bir çelişki bulmam benim için yeterli. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Ne diyor? X0 Y0'a giderken bu limitin olmadığını göster diyor. Hemen ne yapalım burada? Öncelikle diyelim ki along x-axis, x ekseni üzerinden yürüyeceğim ben arkadaş. X ekseni üzerinden yürürken x'lerim yavaş yavaş sıfıra yaklaşır. Bu arada limitin de nereye gittiğine bakıyoruz. 0'a 0 getiriyoruz, yerine yazıyoruz. 0 bölü 0 çıktığını görüyoruz artık değil mi? Yani burada bir problem var. O zaman diyoruz ki demek ki burada birazcık hinlik cinlik yapacağız. Ne yapıyoruz? Öncelikle x ekseni üzerinden yürüdük. Bu eksen üzerinden yürürken x'ler yavaş yavaş sıfıra yaklaşır ama y'ler tam sıfıra eşittir.
Bu durumda limitimiz ne olur? X'ler sıfıra yaklaşırken 2 çarpı x kare çarpı, bakın y yazacağım. Y'miz ama sıfıra eşit. Çarpı 0 olur yukarısı bölü. Aşağısı x üzeri 4 artı 0'ın 4. kuvveti, pardon karesi. Ne oldu? Aşağıda x üzeri 4 kaldı. Ama yukarıda çarpı 0 var bakın. Bu limit direkt olarak beni sıfıra götürür. Demek ki x ekseni üzerinden yürüdüğümde görebiliyor muyuz? Bakın buradan yürüsek böyle x ekseni üzerinde sıfıra yaklaşıyormuşuz. Aynı şekilde y ekseni üzerinde yürüsek de sıfıra yaklaşırız. Peki bu sefer hangi yoldan yürüyelim? Gelin değişik bir yoldan yürüyelim. Diyelim ki along. Bakın ilginç bir şey yapacağım. Y eşittir x kare üzerinden yürüyeceğim. Kim engelleyecek ki beni? Yani y eşittir x kare nasıl bir şey? Şöyle yukarıdan baksanız burası x, burası y. Bu bir parabol değil mi? Böyle bir parabol. Yani ben bir karınca olarak buraya yaklaşmaya çalışıyorum. Bu sefer bu yoldan yürüyerek gelmek istiyorum. Buraya geleceğim eninde sonunda. Yani ben x0 y0'a geleyim de nasıl geldiğimin bir önemi olmasın. O halde buradan yürüyerek gelelim bakın. Ne yapacağız bu durumda? Limit diyeceğiz ki, hatta mavi yapalım. Bu yoldan yürüdüğümüz görünsün. Limit. Bu sefer x'leri sadece sıfıra yaklaştırıyorum. Çünkü x'ler sıfıra yaklaşırken otomatik olarak bu yoldan yürüdüğümde y'ler de sıfıra yaklaşacaktır. 2 çarpı x kare çarpı y yazacağım yukarıya ama y'ler x kareye eşit o yol üzerinde. X kare oldu burası bölü. Aşağısı ne olacak? X üzeri 4 artı y kare oldu. Yani bunun karesi oldu. Yani bir tane daha x üzeri 4 mü oldu? Ne oldu yukarısı? Limit x sıfıra yaklaşırken 2 tane x üzeri 4 bölü aşağıda da 2 tane x üzeri 4 oldu. Bunlar birbirini sadeleştirdi, 1'e gitti. O halde bu sefer bu parabol üzerinde yürüdüğümde, yani birileri buradaki surface üzerine böyle bir sanal parabol çizseydi, o parabol tabii bir iz düşüm gibi düşünün. Onun üzerinden yürüyen bir karınca 0 0 noktasına yaklaşırken eninde sonunda yükseklik olarak bir birim yukarıda kalırdı. Peki hocam ben daha başka bir şey yapmak istiyorum. Diyorum ki along, bu bir kere zaten burada limitin olmadığı yeterli değil mi? Ya bunun birbirinden farklı olduğunu gösterdim. Artık limit yoktur. Yani diyeceğim ki burada böyle bir sınav sorusu geldiğinde bunlar birbirine eşit olmadığı için 0 eşit değildir 1. O zaman limit does not exist diyeceğim. Yani eninde sonunda istediğiniz yoldan yürüyün. Yeter ki yolun sonunda istediğiniz noktaya varın. Yani sıfıra sıfıra gidin. Yani hangi yoldan gittiğimin bir önemi olmayacak. Burada birkaç tane yol deneyeceksiniz. Size tavsiyem önce eksenler üzerinden yürüyün. Çünkü eksenler üzerinde mutlaka sayılardan bir tanesi sıfır olur. Sonra da böyle parabol üzerinden y eşittir x üzerinden filan gibi gitmeye çalışın. Böyle yaptığınızda bir tane limit muhtemelen farklı çıkacak diğerlerinden.
Ama bunu yapmadan önce neyi deniyorum? Fonksiyonda bu noktaları getirip hemen yerine yazıyorum. Çünkü bazen öyle bir soru olur ki siz burada zannedersiniz ki absürt şeyler çıkacak. Halbuki bu noktayı getirip yerine yazsanız hiçbir problemi yok. Bakın burada olduğu gibi x'ler 3'e yaklaşıyor, y'ler de 4'e yaklaşıyor. Yani nereye yaklaşıyoruz biz? Bir koordinat çifti olarak yazsam 3,4 noktasına yaklaşıyoruz. Peki bu fonksiyon yani z eşittir 2xy bölü x eksi y fonksiyonu 3,4 noktasında problemli bir fonksiyon mu ki? Yani onun bir derdi mi var ki? Hayır. X gördüğüm yere 3 yazıyorum. Y gördüğüm yere 4 yazıyorum. Hiçbir problemi yok. Ne bir asimptota yaklaştım, ne aşağısı kritik nokta oldu, ne 0 bölü 0 oldu. Hiçbir şey yok. O zaman ne yapıyorum abi? Arkadaş o zaman zaten fonksiyonun ben düzgün yerindeyim. Yani burada istediğim gibi yürüyebilirim. Burası bildiğiniz bir vadi. İstediğiniz gibi yürüyebilirsiniz. 3.4'e istediğiniz gibi yaklaşabilirsiniz. Burada problem çıkma ihtimali yok. Nasıl söyleyeceğim bunu? Since z equals 2xy divided by x minus y is continuous. Yani bunu zaten ileride göstereceğiz. Bu fonksiyonun burada sürekli olduğunu. Neden? Çünkü yukarıda bir problem yok, aşağıda bir problem yok. O halde bu limitin sonucu, yani limit x virgül y 3,4'e yaklaşırken 2xy bölü x eksi y nereye yaklaşır? Direkt fonksiyonun değerine yaklaşır. Yani x gördüğüm yere 3, y gördüğüm yere 4 yazarım. Biter gider arkadaş. 2 çarpı 3 çarpı 4 bölü 3 eksi 4'e yaklaşır. Ne oldu yukarısı? 12, 24 bölü eksi 1, yani eksi 24'e yaklaştım. Eksi 24. Bunu tabi burada pek görmek mümkün değil. 3,4 noktası kim bilir nerede, şuralarda bir yerde. Z'si eksi 1'miş. Eksi 24'müş. O halde ne yaptık? Fonksiyonun eğer yaklaştığı yer problemli bir nokta değilse, herhangi bir derdi yoksa, bir limit ya da bir asimptot ya da bir sonsuz durumu ya da aşağıda paydada sıfır durumu yoksa o zaman getiriyorum çat diye yerine yazıyorum. Sonuç budur arkadaş diyorum. Ama fonksiyon problemli bir noktaya yaklaşıyorsa, 0 bölü 0 durumu oluşuyorsa o zaman diyorum ki ya birkaç tane yol bulayım. O yollardan limitin farklı olduğunu gösterirsem limit yoktur diyeceğim. Evet, isterseniz arkadaşlar bu videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda devam ederiz.